Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu videomuzda Lincoln LS fiyatlarına göz atacağız. Burada bir adet 2000 model benzinli otomatik vites 274 binde bir aracımız var. Aracımız 675 bin lira. Arkadaşlar, videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Aracımız 2000 model dedik. 275 beygire kadar çıkabiliyor. Aracımız 4000 motor gördüğünüz gibi. Büyük fotoğraflar halinde araca göz atacak olursak aracımız arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Mercedes'i de andırmıyor değil. Hem jant olarak hem de arka farlar olarak gayet sükseli sedan bir araç diyebiliriz. Araç makam aracı olarak da kullanılabilir. Araçta sis lambaları da mevcut. Bu şekilde bayağı bir büyük, büyük olması güzel. Aracın iç tasarımında ahşap detaylar da mevcut. Koltuklar fazla yıpranmamış, gayet yeni gözüküyor. Araç deri koltuklarla kaplanmış. Araç otomatik vites, kadran burada, klima ve multimedya ayarları burada gördüğünüz gibi ahşap detaylar bu tarz araçlara çok yakışıyor. Arkada hem kol dayama hem de bardak koyma hazneleri mevcut. Araç gerçekten ateş ediyor diyebiliriz. İlan detaylarını videoyu durdurup buradan okuyabilirsiniz. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman aracımızın fiyatı 1.250.000 lira. Araç 2000 model benzinli otomatik vites 149.000 kilometrede, aracımız 300 beygire kadar çıkabiliyor, 4000 motor. Dolayısıyla bir tık az çok yakar ama araç roket gibi fırlar. Aracın büyük fotoğraflarına göz attığımız zaman önden BMW'yi anımsatıyor. Gerçekten güzel. Ön çaprazdan da aynı şekilde 520 anımsatıyor. Siyah renk çok çok yakışmış. Tam bir makam aracı diyebilirim. Hatta film çekimi aracı olarak da kullanılabilir. Araç çift egzoz, biri sağda biri solda, arkadan bu şekilde gözüküyor. Gerçekten roket gibi çok oturaklı, sükseli bir araç. Araçta sunroof da mevcut gördüğünüz gibi. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.